Baba hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Var ana baba günü olacak. Orada düğün var.
Şenliğimizi yapıyoruz. Çok değerli Sivereklere hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Kara toprağın, Karacadağ'ın kaynak suyunun
Biraz
esmer çayını seyrek olan
Siverek Tarihi Gümrük Hanı'ndayız. Siverek'te ikinci kerge şenliğimizi yapıyoruz. Bugün çok güzel, çok mutlu bir günümüz. Siverek'e hayırlı uğurlu olsun. İnşallah seneye bu sene bir kazan yaptık. Şu anda 150 tane daha misafirimiz yolda geliyor ama maalesef şire bulamacımız kalmadı. Ben Siverek halkına teşekkür ediyorum. Bu teveccühü bize gösterdiler. Bu güzelliği Siverek'e yaşattığım için ben Siverek halkıyla gurur duyuyorum. Siverekli olmaktan da gurur duyuyorum. Siverekleri çok seviyorum. Ben Siverek'in aşığıyım.
Siverek'e bu kültürel çalışmayı yapmak için İstanbul'dan geliyorum. Siverek Kültür Bilim Sanat Derneği'nin 4. yılını kutladık burada. Bununla beraber Şire Şenliği'nin de ikincisini yaptık. İnşallah seneye üçüncüsünü kısmet olursa üçüncüsünü yapacağız. Bu güzelliği görmek bana haz veriyor. Ben Siverek halkına ve Sivereklere çok teşekkür ediyorum. Katkısı olan herkese teşekkürler ediyorum. Sağ olun.